Uykuların kaçar geceleri, bir türlü sabah olmayı bilmez. Dikilir gözlerin tavanda bir noktaya, deliğeden uhultudur, başlar kulaklarında. Ne çarşaf halden anlar, ne yastık, girmez pencerelerden beklediğin aydınlık, kapanır yatağına, çaresizliğine ağlarsın. Onun unutamadığın hayali, sigaradan derin bir nefes çekmişçesine dolar içine. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın aslında her şeyin boş olduğunu, şerefin, faziletin, iyiliğin, güzelliğin, zekanın. Gün gelir de sesini bir Kerecik duymak için vurursun başını soğuk taş duvarlara. Büyür gitgide incinmişliğin, kırılmışlığını. Duyarsın ta derinden acısını, çaresiz kalmışlığını. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın ne işe yaradığını ellerinin, ne için yaratıldığını. Bu iğrenç dünyaya neden geldiğini uzun uzun seri dersin aynalarda güzelliğini. Boşuna geçip giden yıllarına yanarsın. Dolar gözlerin, için burgulur. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın tadını sevilen dudakların, sevilen gözlerin erişilmezliğini. O hiç beklenmeyen saat geldi mi düşer saçların önüne ama bembeyaz. Uzanır gökyüzün ellerin ama çaresiz, ama yorgun, ama bitkin. Bir zaman geçmiş günlerin uykusuna dalarsın. Sonra dizilir birbiri ardınca gerçekler acı. Sevmek neymiş? Bir gün anlarsın. Bir gün anlarsın hayal kurmayı. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir bütün vücudunu saran o korkunç geceyi. Lanet edersin yaşadığın maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. O zaman bir çiçek büyür kalbimde, kendiliğinden seni sevdiğimi.